Taha Akyol, 9 Ağustos 2022 tarihli köşe yazısı. ALEVİLER. Tüm tarihte oluk oluk kan akmasına sebep olan çatışmalardan biri mezhep ihtilaflarıdır. Yakın zamandaki Kahramanmaraş, Çorum ve Sivas katliamları alnımızdaki kara lekelerdir. Son zamanlarda cemevlerine saldırılar aynı kanlı şartlanmanın işaretleridir. Fakat çok şükür ki açık toplum haline geldikçe bu tür bağnazlıkların yerini birlikte yaşama kültürü alıyor. Cemevlerine yapılan saldırılar karşısında bütün partilerin hassasiyet göstermesi sevindiricidir. Bu çağda mezhep ve inanç farklarını sorun saymak, ahlaka ihanet, Türkiye'nin geleceğine sabotajdır. Din adına güç kavgası. Bütün dinlerin, bütün milletlerin tarihinde kanlı mezhep çatışmaları vardır. Avrupa'daki tarihi binaların alnında tek inanç, tek kral, tek hukuk diye mermere kazınmış sloganlar görürsünüz. Toplumsal düzenin tek inançlı olmakla sağlanabildiği, iktidarların dinden meşruiyet aldığı eski çağlar. Tarihçi Holt, o çağlarda Fransa'daki Katolik-Protestan çatışmasının 60 yıllık bilançosunu verir. Katoliklerden ve Protestanlardan 765.200 kadın ve erkek hayatını kaybetti. 12.300 kadın ve kızın ırzına tecavüz edildi. 9 şehir ve 252 köy yakıldı ya da haritadan silindi. 4256 ev yakıldı. 180 bin ev tahrip edildi. 1572'deki Saint Barthélemy katliamında Hücnotlar denilen 10 bin protestan boğazlanmıştır. Tarihçi Holt, din savaşlarının teolojik tartışmalardan değil, ötekini kendi kutsalına karşı tehdit görmek şeklindeki hastalıklı duygudan kaynaklandığını anlatır. The French Wars of Religion, 1562-1629, sayfa 190-1195. Her milletin tarihinde böyle vahim olaylar vardır. Ama bugün sorun 21. yüzyılda bu hastalığı yaşamaktır. Muaviye ve muhalifler. Tarihte iktidarlar ve itirazlar dine dayandırıldı. Siyasi kavgalar böyle mezhep kavgası halinde ortaya çıktı. Cevdet Paşa, Muaviye saltanat sevdasına düştü diye yazar. Muaviye'nin şu sözlerine bakın. Yemin ederim ki eğer herhangi biriniz burada bana itiraz edip karşı çıkan bir söz söylerseniz, ikinci bir söz söylemeye fırsat bulamadan boynu kılıçla vurulur. Profesör Hakkı Dursun Yıldız, İslam Tarihi, Cilt 2, sayfa 311.
Muaviye de bu güç ve tahakküm hırsını meşrulaştırmak için kendisini Halifetullah, Allah'ın halifesi olarak niteledi. İktidarı kendisine Allah'ın verdiğini söyledi. Bu yönde vaazlar yaptırdı, kitaplar yazdırdı. Hazreti Ali'ye camilerde hakaretler yaptırdı. Profesör Vecdi Akyüz hocamızın Hilafetin Saltanata Dönüşmesi adlı eserini önemli tavsiye ederim. Buna karşılık Şia, iktidarların gayrimeşru olduğunu, sadece Hazreti Ali ile onun soyundan gelen imamların 12 imam meşru olduğunu söyledi. Buna göre karşılıklı tefsirler yazıldı, hadisler de uyduruldu. Alevi İslam, Emevi ve devamı iktidarların zulmü karşısında mağduriyet ve mazlumiyet hissedenlerin Sünni doktrinine itirazları anlaşılabilir bir olaydır. Alevilikte de elbette derin, ulvi, uhrevi ve de bazı kollarında tabiat üstü bir Hazreti Ali ve Ehli Beyt ve 12 imam inancı vardır. Fakat Şiilikten farklı olarak bunlar inançtır, fıkıh değildir. Konar göçer hayat tarzının yerleşik devlet düzenleriyle çatışması da Alevilerin sürekli baskı görmelerinin bir sebebidir. Şah İsmail'in devleti Yavuz Selim'in devletinden daha haşin davrandı Türkmen aşiretlerine. Bu konuda değerli tarihçi Reha Çamuroğlu'nun İsmail adlı eserini tavsiye ederim. ALEVİLER tarihin her devrinde otoritelerden ve çoğunluklardan baskı gördü. Yezidler elinde müşkül halımız, münkir münafık ferş etti yolumuz. Bu beyit Erzurumlu Noksani'ye aittir. Geleceğe bakmak. Artık tarihin köleleri olmayı reddetmeliyiz. Eşit vatandaşlık, temel hak ve hürriyetler, bunların ifadesi olarak özgürlükçü, laik devlet ve davranışlarda da karşılıklı saygı tarihten gelen sorunlarımızın çözüm formülüdür. Biz bir milletsek herkesin mezhebi kendisi için doğrudur ve özgürlük alanıdır. Alevi İslam'ın ruhaniyetini ve deruni kültürünü devam ettiren cemevleri ibadethane midir? Buna karar verme yetkisi sadece Alevilerindir. Bu bakımdan elbette ibadethanedir. Bu konuları araştırdığım Osmanlı'da ve İran'da Mezhep ve Devlet adlı kitabımı tarihçi Leon Halkin'in bir sözüyle bitirmiştim. Tarihin bilinmesi geleceği düşünmek için zaruridir. İnsan geçmişini ne kadar iyi tanırsa o ölçüde daha az kölesi olur.